Ziraat Odası Başkanı Kemal Kocabaş, Menderes taşkınları ile ilgili açıklama yaptı. SÖKE Ziraat Odası Başkanı Kemal Kocabaş, geçtiğimiz günlerde yaşanan yağışlardan dolayı temizlik çalışması yapılmasına rağmen taşkınların yaşandığı Menderes hakkında bilgilendirme yaptı. Sular yavaş yavaş düşmeye başladı fakat zarar büyük. Burunköy'den başlayıp Nalbantlar Mahallesi'ne kadar birçok yer sular altında kaldı. Çiftçinin mağdur olduğunu söyledi. Kocabaş sözlerine şu şekilde devam etti.
Bölgesi toplulaştırma kararı alınmıştı.
Şeyden Karatlı köyünden itibaren Haydarlı sınırdan, Karatlı'dan Nalbatlar köyü sınırına kadar.
Karatlı köyünden itibaren bölgede. Nedir son durum taşkınlarla ilgili, bu toplulaştırma ile ilgili neler söylemek istersin?
Tabi bu yıl 2014 yılının son gün itibariyle 2 gün içerisinde, hatta 2,5-3 gün içerisinde metrekareye 200 kilogramın üzerinde bir yağış düştü. Tabi bu tüm bölgeye düştüğü için, yerel değil de tüm Aydın bölgesine olduğu için bu konuda büyük bir taşkın afeti bölgemizde yaşandı. Tabi bunun bu hemen hemen yıllık 650-750 milim dersek yıl içi ortalamasını yağışın neredeyse 3 günde 3'te 1 yağış geldi. Bundan dolayı Menderes Havzası ve dolayısıyla Menderes besleyen dere ve çaylar aşırı bir su potansiyeliyle birlikte düz araziye, yani Söke Ovası'na su hızlı bir şekilde su intikali sağlandı. Yine yukarı bölgedeki <clears throat> gelen Menderes'e bağlı derelerin de yoğun yükselmesiyle birlikte, çoğalmasıyla birlikte bölgede Menderes'ten kaynaklanan bir taşkın ve dere ve çaylarından gelen bir taşkın suyuyla bizim Söke hudutları kabul ettiğimiz Karatlı köyünden Nalbatlar köyüne kadar olan Menderes'in güney kısmındaki bölge tamamen sular altında kaldı. Bundaki esas sıkıntı, biliyorsunuz bu bölge toplulaştırma idaresinin kontrolü altında toplulaştırma çalışmasının başladığı bir yerdi. Bu toplulaşma çalışması ile birlikte Menderes yatak ıslahı da aynı anda gittiğinden Menderes'in kenarları büyük setlerle çevrilirken dere ve çayların bağlantı, bir Sarıçay hariç diğer çayların bağlantıları henüz Menderes'e intikalleri sağlanmadı bu dönemde. Bundan dolayı da dağlardan inen, hızla inen sular tamamen Karatlı'dan başlayıp Nalbatlar köyüne kadar olan, yani Menderes önü hem kapalı ama derelerden çayların önü de Menderes'e bağlı olmadığından bunlar da taşkına sebebiyet verdi. Bugün itibariyle Akçakay Burunköy'den başlayan Nalbatlar'a kadar olan bölgenin tamamı sular altında. Yine Karatlı ve Galcık bölgesi tabir ettiğimiz Menderes'in taşmasından mütevekkil ve o taraftan inen çaylardan gelen sularla birlikte o bölgede suyun altında. Yani toplulaşma olacak olan yerin tamamı şu anda suyun altında. Yine bugün Toplulaşma İdaresi Müdürümüz Abdullah Bey ile bir görüşmemiz oldu. Buradaki talebimiz çiftçilerimizden gelen istek bizde. Bu yıl toplulaştırma çalışmaları yapılmasın. Çünkü şu anda su dolu tarlalar, bu suyun çekilmesi zaman alır. Dolayısıyla pamuk ekimden hariç bir şey ekilmediğinden bu bölgelerde geç kalır bu bölgeler. Geç kalmasından dolayı da bu yıl boş kalır. Hepimiz ya kira tuttuk bu yerleri veyahut da ÇKS'lerini hazırladık. Bankaya şuraya buraya borçlanmalarımızı yaptık. Bunun için de bu ekime ihtiyacımız var. Hiç olmazsa bu yıl sonbahara kadar bu ıslah çalışması, toplulaşma çalışması olmasın diye talepleri var. Biraz önceki yoğunluk da o bölgeden gelen çiftçi ve ziraat odası delege arkadaşlarımızdı.
Evet. Sayın Başkanım, Büyük Menderes ıslahının çalışmalarının bölge müdürümüz bir tarih vermişti. Şu tarihe kadar, sonuna kadar, 2016 sonuna kadar.
2016 sonuna kadar.
2015'te olduğumuza göre o zaman bu pencereden baktığımızda 2017 yılına mı sarkacak toplaştırma?
Hayır hayır sarkmaz. Çünkü Menderes ıslah çalışması şu an Çalıköy'ü geçti. Özbaşı köyünün de karşısına geçti. Orada bir sıkıntı olmayacak. Sadece orada sıkıntı Milli Park sınırları içerisine giren Menderes ana yatağının ufak bir orada sorun olduğunu biliyoruz. O sorun da inşallah çözülürse 2006 sezonuna kadar eğer bu ekipman, makine parkı burada devam ederse bu sorun olacağını düşünmüyoruz. Bu makine alınmazsa buradan çalışmalar devam ederse, yani geçen yılki çalışma gibi hızlı devam ederse.
O makineler zaten bölgede çalıştırmak amacıyla alınmamış mıydı? Alınma sebebi o değil mi?
Bu bölge çalışma ama şimdi Menderes taşkın olduğu için ben makinelerin bir kısmı tahmin ediyorum başka bölgelere kaydırılıyor. Yani şu anda o makineler orada bir kısmı alınıp başka yere kaydırılacak diye biliyorum ben. Yani ihtiyacı olan yerlere kaydırılacak şimdi. Çünkü burada şu anda Menderes yatak ıslahının yapılması söz konusu değil.
Başkanım ne kadar buğday ekili alan var su altında kalan? O konuda bilgi var mı?
Valla şimdi dekar olarak bilemeyiz ama yöre olarak biliyoruz. Karatlı, Kalcık ve Bağrası'ndan başlayıp Narbatlar'a kadar olan bölge. Ondan sonra aşağıda Avşar önü dediğimiz bölge, aşağıda Sarıkemer'in bir kısmı, bir de Taliye Kanalı dediğimiz D22'nin uzantısı olan, yani Çalıköy regülatöründen yarma alınan kanalın alt tarafı Ortayurt bölgesinin birçok yeri su altında ki bu herhalde tahmin ediyorum Bir 70-80 bin dekar, belki 100 bin dekar olabilir. Yani bu konuda net olmamakla birlikte 70-80 bin dekar olabilir.
Buğday, buğday ekili.
Hayır, buğday değil.
Evet. Buğday ekili alan ne kadar?
Buğday ile ilgili hiçbir çalışmamız yok. Onu önümüzdeki günlerde sulama birliğimiz bir tespit yapıyor. Ama göz kararıyla Söke Ovası'nda tahmin ediyorum satılan tohum karşılığı 30 bin dekar civarında bir buğday ekili yer oldu. Yani fazla ekil talep olmadı bu yıl. Ama bunun kaç dönümü suyun altında kaldı derseniz bu konuda net bir bilgi daha henüz elimize ulaşmadı.